Değerli kat maliklerimiz, Sarot Termal Kaplıcaları ailesi olarak büyük bir emeğin ve inancın neticesinde bu güzide tesisi kurmuş bulunuyoruz. Sarot bugün yirminci yılına yaklaşık kırk bin kişilik büyük bir aile olarak girmiştir. Türkiye'nin en büyük kaplıca tesislerinden birini sizlerin emeği, desteği ve dualarıyla hayata geçirdik. iki bin yirmi altı yılı aidatları belirlenirken, dünya ve ülkemiz ekonomik şartları dikkate alınmış, giderlerimiz en ince ayrıntısına kadar titizlikle incelenmiştir. Bu kapsamda iki bin yirmi altı yılında vadi etabı beyaz eşyalar, çekyatlar ve iç mekanlar elden geçirilecek, bina dış cepheleri yenilenecek, ortak alanlarda kapsamlı bakım ve yenileme yapılacaktır. Palas etabı çekyatlar, duvar kağıtları ve değişmesi gereken eşyalar yenilenecek, dış cepheler boyanacak, ortak alanlar tamamen tadilat ve bakımdan geçirilecektir. Vadi ve palas etaplarımız ilk günkü güzelliğinden daha iyi hale getirilecektir.
Değerli kat maliklerimiz, siz bugüne kadar emeğinizle, paranızla ve dualarınızla üzerimize düşeni fazlasıyla yaptınız. Bizler de size ne kadar hizmet etsek azdır. Sarot ailesi olarak yedi yirmi dört halka hizmet, hakka hizmet anlayışla, kadın erkek tüm çalışma arkadaşlarımızla emrinizdeyiz. Aidatlarımız, T F, TÜFE ve enflasyon oranları dikkate alınarak belirlenmiş. Geçen yıla kıyasla yaklaşık on beş on altı puan daha düşük seviyede tutulmuştur. Aidatlara, bakım onarım, züccaciye, personel giderleri, S G K, vergi, belediye temizlik vergisi, emlak vergisi, deprem ve yangın vergileriyle ortak alan su giderleri dahildir. Her kuruşunuz bizim için emanettir. Ödemeler altı taksit halinde planlanmış olup, otuz Haziran son tarihtir. Gecikme olmaması adına taksit kurallarına riayet edilmesini önemle rica ederiz. Gecikme tazminatı, istemeyerek de olsa yasal bir zorunluluktur. Ramazan ayından itibaren iç tadilatlara başlanacak. Yaz döneminde de iç ve dış tüm alanlarda çalışmalar aralıksız sürecektir. Ayrıca, country projemiz başlamış, teras evler teslim edilmiş, çatı katı projemiz tamamlanmak üzeredir. Taşkesti'deki dört projemiz inşallah dört dörtlük olacaktır.
Sarot Akşemseddin Sağlık Turizmi Üniversitesi projemiz hayata geçtiğinde, dört fakülteli, en az bin öğrencili büyük bir eğitim ve sağlık merkezi kurulacak, hem tesisimize hem de ülkemize değer katacaktır. Değerli kat maliklerimiz, devremülklerimizin kıymetini bilmenizi, aceleyle ve ucuza elden çıkarmamanızı özellikle rica ederiz. Sağlık her şeyden önemlidir. Sarot, havası, suyu, doğası ve manevi iklimiyle çok özel bir yerdir. iki bin yirmi altı yılı, üç aylarımız ve cumanız hayırlara vesile olsun. Geleceğiniz aydınlık, yolunuz açık olsun. Dualarınızı bizden esirgemeyin.